Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Squid Game'in ikinci versiyonunu çekeceğiz arkadaşlar. Diğer versiyonu kötüydü. Bir de ses gelmemişti arkadaşlar, orada kulaklık takmıştım, o yüzden gelmedi arkadaşlar. Neden olduğunu fazla bilmiyorum. Görmedi arkadaşlar. Arkadaşlar görmeyi. İyi beceriyoruz arkadaşlar. Hep aynı pozu veriyor bu arada. Yeşil ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık. Yendik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Next diyelim. Ana reklama girdi ya. Olsun arkadaşlar. Basalım şunu. Öleceğim arkadaşlar bilerekten. Allah Allah. Arkadaşlar ya bir reklam geldi. Şu yapmıyorsan. Dolu ya. Sen izlemek zorunda değiliz kardeşim. Şu Squid Game şekerini de deneyelim arkadaşlar. Başla. Nasıl? Ha şöyle mi? Çıkma ya. Ne oldu? Aha ne oldu? Bu kötüymüş arkadaşlar. Diğerini de deneyelim. Ne oldu ki anlamadım.
Boş verin arkadaşlar. Menü diyelim. Oy. Reklamları bıktırdı biz arkadaşlar.
Oyununuzda çok para kazanabiliyorum değil mi? Her gün birkaç dakika kolayca üç bin Türk lirası alabileceksiniz.
Hızlı. Yeşil ışık. Işık. Bu ne arkadaşlar? Ha, oralar kırmızı. Ana yanlış. Doğru, oralardan gidecektik. Bir daha diyek. Nedir? Ha. Tamam. Tamamdır, geçtik arkadaşlar. Uy. Menü diyelim. Yine oynayalım şundan. Aha. Gördüm bizi. O görmedi son anda. Uh. Sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar.